Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ama
Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Skywars'tayız. Yanımda Salih var. Hoş geldin kanka.
evet, ben varım. Benim adım Salih miydi ya? Şaka şaka Salih. Oğlum adam ne ara topladı, benim bu adamı vuracak bir şeyim yok. Adamı
Kaç kaç, geri kaç, geri kaç.
oltayla atmaya çalışıyorum. Evet.
Al şunu. Bir tanesini versene.
Keskindirici bir alet falan mı?
Arka.
Keskindirici alet var mı? Keskindirici alet.
Yok.
Lan kazma da olur ha. Ha, kılıç buldum.
Bu da yok. Dur ben sana set getireyim.
Gap Tamam set buldum. Adam var, sana doğru geliyor. Adam adam adam.
Lan lan lan.
Tamam aldım. Abi orta varmış.
Keselim. Kılıç, elmas kılıçım var mı? Ha, varmış, tamam.
Varmış.
Varmış.
Keskinlik bir de bastık. Güzel oldu. Pontul var mı?
Kanka bir dakika, yargı dağıtıyorum. Merhaba, ben yargıç. Bu ne lan? Tövbe tövbe. Oo, akıllı çocuk. Akıllı çocuk. Kanka kaç buradan. Hadi kanka, daha bir sürü kill alabilirim, gel.
Kaç gün var ki?
5.
Oha.
Son önce biliyoruz kanka.
Biliyorsun yani Craft Riser'ı benim videolarımı izlemişsin herhalde illa ki bir tanesini.
Hayır hayır.
Bir tane de var. Bir tane var.
Hayır anne. 8 gel.
Al. Varmış sende galiba ama olsun hadi.
Kanka Craft Rise'in hitleri çok kötü oldu ya.
Ne alakalı? Ben niye oynuyorum o zaman?
Yani değiştirdiler ya.
Sen de Craft Riser'ı birlikte oynamıyor muyduk? Aa ben öldüm.
Hayır hayır hayır. Kanka beni niye yalnız bırakıyorsun şerefsiz? Allah bunun hesabını soracak.
Sen de öldün galiba şu an.
Ben ölmem. Dur kanka, kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk.
Buy popcorn.
Tövbe tövbe.
Hayır lan, altta battım. Neyse arkadaşlar, diğer parta geçelim.
Ama çok geç.
Kanka boş yapma.
Öldüm be. Bak ben oynayamıyorum işte bak.
Ama
Sen karşıda en azından 3-4 kill alabiliyorsun.
9 kill aldım kanka.
Az önce mi?
He.
Ya ne 9 ya. Toplam olsun şimdi yani.
24 kişiden 9'unu ben öldürdüm.
Ay. Ya nerede 9? Hadi göster.
Ya o videoda görürüz.
Aha. Kafam artmıyor lan galiba.
Ay kafa 100 tane olduysa artmaz daha.
100.
3, 2, 1. Evet arkadaşlar.
Lan bir tane açtım ben.
İkinci partımızdan devam ediyoruz.
Ben bir tane açtım kanka. 64 tane level verdi.
Tamam tamam.
Bak ben bu levellerle ne yaparım şimdi?
Olta al kanka, o leveller.
Al bir şey bir şey. Bak kitim var. Tamam ben sana bir şey demiyorum ya.
Kit mi?
Anasını kitim var. Setleri bile topluyor çocuk.
Set bir dakika, onu atayım.
Sen ciddi misin ya? Git.
Açım ya, açım. Allah Allah.
Ölürsem
Sen de git. Çok iyi ya.
İki canım var.
Nerede? Yemeğim yok, yemeğim yok.
Ortada bile var.
Buradan yemek çıkması son şansımız. Ya sen öldün mü?
Hı hı. Adamın biri geldi, hazır ol kendine.
Sen mi var lan?
Ömer diye biri var. Ömer 21-23.
Ömer.
Ömer. O.
Benim ismime bak, benim. Allah.
Senin de Ömer Salman.
Lan ölüyorum. Daha var mı kanka? Varsa seri istiyorum çünkü.
Hadi Allah'a emanet. <laughs> O Ömer miydi?
Yok. Bak şu an o karşındaki Ömer.
Onu öldürmem lazım işte. Ananı.
Arkadan chest yani.
Farkındayım kanka da. Bunu da hiç.
Bence bir ortaya bir tur topla gel. O adamları çalımla direkt ortaya git.
Kanka o herif beni çiğ çiğ yer.
Kan base'de miydi? Geliyor adamlar bu arada.
He, o gap çıktı, gap çıktı.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Geldi ikisi de.
Şunu kesebilir miyim? Hadi Ömer.
Ömer'i kes.
Ömer. Yaktım çarını kardeş.
Yok öldün kanka.
Aa! Bir can. 6 kill neyse. Üçüncü partimize geçelim. Üçüncü partimizden devam ediyoruz. Yanında da yine Salih var.
Evet.
Kanka artık ölmek istemiyorum. Düzgün bir kılıç çıktı en sonunda. Tamam gel, elmas kılıç saldım buraya sana, gel. Al şuradan. Bir de şu seti de al.
Öldü.
Lan.
Alev topu bile çok kötü server ya.
Kanka server'ı yedim bitirdin, oynayamıyorum şu an bak. Sizi kesmem lazım. Yavuşak zombime ne yaptın?
Aa.
Bu bir. Kanka bu kartopları alevle atılmıyor değil mi?
Ay dağıtayım mı lan?
Ay iyiyim de.
Neyle?
İyiyim de. İn aşağı.
Ne demeye çalıştığını anlamadım.
İn oğlum aşağı. Adamın eğer eğimle atılıyorsa adamın eğimi çok kötü.
Ortada eğim var diye biliyorum.
Hadi. Oğlum geç geç geç. Tamam sıra sizde. Yaktım çıranızı. Videonun başından beri bunlarla uğraşıyorum. Atın abi, at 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 at. Siz attıkça güçleniyorum. Atın.
Artık gelebiliriz. O benim. Evet. Buradan gelecek şimdi. Gel kanka, seni de keseriz. Hatta atacağım seni ben. Atamadım.
Sana ufak bir vurmuş oldum.
Kanka ses gelmedi. O buradan kaçmam lazım. Daha adam hiç vuramadı bana. Vuruyormuş, vuruyormuş. Aa, ateş topum varmış lan. Oo. Oğlum değişik vuruyor lan bu. Hadi be. Neyse, bunu koyacağım kanka. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenirseniz, like atarsanız sevinirim.